Selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün yeni gelen haritada Karakin'de oynuyoruz. Duoman Squad olarak girdik ve yanımda Berke Mert var. İlk maçtan birinci olabilirsek çok iyi. De ben bu evin girişlerini daha çözmüş değilim ya. Adam geldi. Ben direkt dalıyorum.
Bayağı adam var.
Oğlum elimde silah var sandım, yumruk varmış elimde. Cansın ciğerim. Atladı.
Silah yok ki adam akıllı.
Burada adam. Oğlum bu kadar kaçmayın lan.
Duydum birini burada.
Mermim bitti. Şurada bir can bas.
Canım çok az. Evet. Mermi.
Puh, mermi bitti.
Benim mermim yok. Helal.
Adam.
Evet. sekiz mermi yine.
Allah kahretsin. Mermim bitti ya. Beni çabuk uyandırman lazım.
Geldim geldim vurdum onu. Sakin. Benim de hem pink hem mermi. <laughs> Ben de aynısı oldu valla.
Zaman kaybetmeyelim.
yirmi mermiyle Sema desteğe çıktım.
Aynen. Şunlardan hemen lootumuzu yapalım. Oha, her yer loot oldu lan. Evleri gezmeye gerek yok. Bu arada yeni yelek bulan ben. Hayırlı olsun bana.
Ben de yelek arıyordum. Gerçek bir bot.
Botmuş lan bu.
Ya da ben vazgeçtim. İkinci silahım barrel yaptım ya.
Vallahi o bot değildi bence ya. İsmi çok şekilliydi.
Şşş.
Ha, o bot. Evet evet tamam.
Aha, susturucu keskin nişancı var da gerek yok bu haritada. Ama yine güzeldi. Orada mermim bitmese yine bayılmazdım ben. Mermim bitti.
Ben de yirmi mermiyle öldürdüm o adamı sana desteğe çıkayım derken.
Bir de uzak silahımız yok oğlum bizim.
<laughs> Bu arada bir tanesi, aha adam şurada.
M dörtle karşı dağı nasıl tarayayım?
Marked a location.
Nerede lan? Ha, gördüm.
Şu kayada bak, sağa açılıyor. üç dört tane yedi o.
Bir şey söyleyeceğim. Bana nasıl vurursunuz lan siz? Karşıda gördüm. Ya bir tane bile değmedi ya. Abi iki x nedir? Ucu çok kalın ya.
Burada da var.
Marked a location.
Burada da
Kaldıracaklar arkadaşını. Tüh.
mermim bitiyor ya, sıkmayacağım.
Benim de mermim bitiyor. Gereksiz sıkıyorum. O adamlar rushlayalım diyeceğim de çok açıktayız ya. Giremiyorum.
Oo, arkamdan adam gelmiş.
Oğlum buranın girişi nerede lan? Burayı bir tek...
seksen
Allah'ım tavaf ettim etrafında ya. Oğlum girişi yok buranın. Şey var mı? C dört M dört.
C dört buldum. Atayım ben.
At şunun içine bir girip mermi alalım biraz ya. Şu, şuraya at. Büyük yere. Şuraya yapıştır.
O patlar şimdi.
Nokia müzesi.
Silahların içindeki mermileri aldım.
Oo, karı buldum.
Güzel. Aha, smoklanmış.
Kar doksan sekiz.
Oo, oo.
Bayılma sakın.
Yok, bayılmadım da yer değiştirmişler.
Oo, gördüm.
Yok. Oo, tepede de var.
Şşş. Gördüm tepedekinde. Bir tane yedi. Bot galiba. Bir daha yedi. Şurada da var. Şu kayada.
Mermilerle ayaktayım.
Çok uzakta da biri var.
Düşman görüldü.
Yakında da biri var. Şu kaya.
Malzemeler bende.
Şura.
Marked a location.
Benim killeri çaldılar ya bir tanesi.
Gördüm o tepedekini. Gerek yok. Bekle, bayılacaksın.
Baydım.
Baydıysan yürü. Raşa kalk.
Beni baydı.
Geliyorum.
Biri daha var.
Fark ettim. İkisi öldü. İki kişilermiş.
Helal. Kaldırmış o zaman.
Kaldırmış ikisi. Orada kabak gibi çıksaydım.
Şimdi kaç kill?
on iki.
Gayet güzel.
Şunlardan biraz envanter toplayalım ya. İyi savaştık. Of, üç x. Kar doksan sekiz.
Mermisizlikten ağzım kokuyor.
Şuralarda hep loot sandıkları var.
Şu kubbeler var ya, onlara dikkat et. Alttan bağlantılı oldukları için.
Oğlum burada her yer leş sandığı lan.
Fazla fight dönmüş.
Bayağı fazla. Millet Uzi ile falan takılmış yani.
Dikkatli ol. Burada adam vardı bak şurada.
Marked a location.
Ve ben sana uzağım.
Aynen, ben de sana uzağım. Şimdi
<laughs>
bir şey soracağım. O mantarda adam var mıydı ya? Şu an var ya her yerde adam olabilir.
Çok tedirgin oldum.
Oğlum
Çık artık şuradan be.
her yer loot sandığı lan.
Şuraya dikkat et.
Düşman görüldü.
Tamam, olur. Ederim. Buranın içine girilmiyor.
Atmışlar, bomba da yok.
Yalnız Kar doksan sekizin gücünü bayağı azaltmışlar ya. Ya da bana öyle geldi, bilmiyorum.
Yok, azalttılar onu.
Oo, karşıda.
Yön.
Aha şura.
Marked a location.
Yukarıdan da çıkabilirler, dikkat et. Çok açık vermeyelim.
Tamam.
Deyip de kabak gibi ortaya çıkmam.
Arkamda aim var. Onlar beni göremezler. Arkamız bizi göremez daha doğrusu.
Dağa dikkat et. Arkadan dağa çıkabilirler.
Oğlum biz bunları ne yapacağız biliyor musun? Şu dağdan, şu zirveden bakacağız. Gördün.
Dağda da varmış. Şerefsize bak ya.
Dağdaki açıkta.
Evet, canım yok.
Can bas. Can bas can.
Şu kulübeye geldi galiba.
Dürbün açma yakından. Hadi son iki kişi alırsın Berke Mert.
Alırım. Oha, adam dört x bulmuş.
Tamam yani zaten şöyle e, drop'ta da dört x çıkıyor. Bence e, drop'a çok dalma.
Aha, bir kişi.
Hadi onu alırsın. Sana inanıyorum, bu eli alacağız.
İnşallah boşa çıkmaz.
Çok açığa, açığa çıkma, kendini gösterme, adam keklik gibi avlar uzaktan. Bir kişi kaldı. Bak bir kişi kaldı. O hangardaki hilecinin hesabını sor şimdi.
O ne alakaydı?
Öyle.
<laughs> dört yüz elli ping çıktı.
Oğlum önce kendine güven. Boş ver. dört yüz elli adam vuramaz işte. Işınlanırsın karşısında.
Aa, mantıklı.
Ama senin de vurdukların hasar saymayabilir. Öyle de bir gerçek var.
<laughs>
Şimdi muhtemelen son adam
Açıktayım savaşçı.
biraz e, pusucu demeyelim de temkinli oynamaya çalışıyor galiba. O yüzden kendini çok göstermemeye özen göster. Belki de seni görmüş olabilir. Aynen. Bir boostunu fulle. Arkana hiç bakmıyorsun. Arkan da alanda biliyorsun değil mi?
Arkamda olduğunu sanmıyorum.
Tamam, oyun senin.
Aha, alana öldü.
Evet arkadaşlar, bu oyun ben e, son zamanlarda öldüm. Ama e, Berke Mert e, en azından sabrıyla ve yine de oradaki iki kişiyi, yani beni öldüren o iki kişiyi alması gerçekten birinci olmamızın asıl sebebi oydu. E, güzel bir maç oldu. Karakin'deki ilk oyunumuz. Haritayı bilmiyoruz. Çok samimi söylüyorum, ilk oyunumuz. Daha keşfedeceğiz. Ve ilk oyunumuzda win almak bizi mutlu etti ve bunu sizinle hemen paylaşacağım. Videomuzu beğenirseniz, like atarsanız gerçekten bize destek olursunuz ve bunun için çok memnun kalırım diyeyim öncelikle. Ben yeni yeni videolar atmaya başlıyorum.
Arkadaşlar bu arada bir de şunu da söylemek istiyorum. Daha fazla P U B G Mobile videoları ya da ne bileyim önereceğiniz başka şeyler varsa oynamamı istediğiniz, bunları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla. Ha bu arada bir de şu hasarlara, killere bakalım ya. Oğlum ben hep kelle avcısı unvanı mı almak zorundayım ya? Oho, on iki kill iki bin yirmi bir senemiz. iki bin yirmi bir hasar ve sende de bin dört yüz kırk üç hasar. Ee, toplam yirmi bir kill almışız. Çok bir an on iki ile dokuzu toplayamadım. <laughs> Bir an, bir an ne oluyor lan dedim. on iki, on iki sekizden yirmi yapıyor. E dokuzdan yirmi bir yapması lazım diyorum. Hayır. Neyse. Enteresan ben. Neyse arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın. Bay bay.